Şekildeki yolun K noktasına sabit ve 7 metre bölü saniye süratle harekete geçen araç 6 saniyede durmuş. Şimdi 7 metre bölü saniye süratle harekete geçen araç 6 saniye sonra duruyor ise toplamda aldığı yol 6 çarpı 7'den 42 metre yol gidecektir. Dolayısıyla 24 1 bir de 18'i bir gittiği zaman toplamda aldığı yol 42 olur. Fakat yer değiştirmesi ise buradaki üçgen 3'ün alt katı 4'ün alt katı, dolayısıyla 5'in alt katından 30 metre yer değiştirdiğini söyleyebiliriz. Yer değiştirmesinin büyüklüğü kaç metredir? 30 metre. Otomobil ile evinin önüne çıkan Özlem şekildeki yolu izleyerek 150 dakika sonra tekrar evine dönmüş. Özlem'in hızı ve sürati kaç kilometre bölü saattir? Burada dikkat etmemiz gereken husus kilometre bölü saat derken burada dakika cinsinden zaman verilmiş. Bunu da saate çevirmeliyiz. 60 dakika 1 saat ise 150 dakika 2,5 saat yapacaktır. Dolayısıyla Özlem'in toplamda aldığı yol 30 artı 50'den 80 artı 40 120 20 daha 140 kilometre yol gitmiştir. 140 kilometre yolu 5 bölü 2 saate böldüğümüzde buradan 56 kilometre bölü saat oluşur. Sürati buluruz. Yer değiştirmesi 0 olduğu için hızı da 0 olur. Dolayısıyla doğru yanıt C seçeneğidir. Verilen yargılardan hangileri doğrudur? Konum zaman grafiğinde eğim hızı verir. Bu doğru bir ifade. Hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi verir. Bu da doğru bir ifadedir. İvme zaman grafiğinin altındaki kalan alan hızdaki değişimi verir. Hızı vermez. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru yanıt olur. Uzunlukları 2 ve 3 metre olan KVL araçları arasındaki uzaklık 75 metreymiş. Buna göre araçlar birbirlerine tamamen kaç saniyede geçerler? Birbirlerine tamamen geçmesi demek arka hizaların yan yana gelmesi demektir. Burada toplam alınan yolun 80 metre olduğunu ve bu süreç için bağıl hızdan yola gitmemiz gerekir. Araçlar karşılıklı geliyorsa bunlar birbirlerini daha hızlı görürler. Dolayısıyla 12 artı 4'ten 16 metre bölü saniye bağıl hızı vardır. Bu ikisini oranladığımız takdirde 5 saniye yanıtını elde ederiz. Doğru yanıt C seçeneği. Doğrusal bir hareket eden KVL araçlarının konum zaman grafikleri verilmiş. Şimdi burada böyle bir sayı doğrusu üzerinde yapacak olursak burası 0 noktası olsun. Burası x ve şurası 2x. Başlangıçta K aracı 2x'te. Ardından L aracı ise eksi x konumundaymış. Burada da L yapabiliriz.
Aşağıdakilerin hangileri doğrudur? Bakalım. Araçlar T anında yön değiştirmiştir. Şimdi araçlar T anında K aracı 2x'ten x'e geldiğini görebiliyoruz. Negatif yönde gitmiş. L aracı ise eksi x'ten 0'a gelmiş. Araçlar şu anda zıt yönde hareket ediyorlar. T anından hemen sonra K aracı tekrar pozitif yöne yönelmiş ve 2x'e gelmiş. Yani başladığı noktaya gelmiş. L aracı ise T'den sonraki dilimde yani 2T anında x'e doğru gitmeye başlamış. Dolayısıyla bir sonraki hamlede şu olacak L aracı için. Araçlar T anında yön değiştirmiş midir? K aracı yön değiştirirken L aracı aynı yönde gitmektedir. Bu ifade yanlış olur. K aracı 2T anında harekete başladığı noktadan geçmiş midir? Evet. Çünkü ilk T anında 2x'ten x'e, sonraki bir T anı daha geçince 2T anında tekrar başladığı noktaya gelmiştir. Bu ifade doğru olur. T2T zaman aralığında araçlar arasındaki uzaklık değişmemiştir. Evet, bakıldığında T ile 2T zaman aralığında her ikisinin hız değeri sabit. Aralarındaki mesafe başlangıçta x kadarken sonra da x kadar olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla bu ifade değişmemiştir. Dolayısıyla doğru yanıtımız 2 ve 3 olur. Şunu 2 ve 3 diye işaretleyebiliriz. Evet, 6. ve 7. sorular için şekli kullanmamız gerekmiş. Şimdi 50 metre yarıçaplı dairesel bir pistin K noktasına gösterilen yönde harekete başlayan araç yarım tur atmış. Yarım turda bu noktaya gelecektir. Buna göre aracın aldığı yol kaç metredir? Alınan yol şurası olur. Yani bir yarım çember. Tüm çember 2 pi r ise yarısı bunun yarısıdır. Dolayısıyla pi r diyebiliriz. Buradan 3 çarpı yarıçapı da 50 metre olduğu için 150 metre aldığı yol olur. 50 metre yarıçaplı dairesel pistin K noktasından gösterilen yönde harekete başlayan araç pistte yarım tur atmış. Buna göre aracın yer değiştirmesi. Az önce K aracı şöyle bir yol izlemişti hatırlarsanız. Üstteki soru için konuşuyoruz. Evet, burası 50 metre mi? Aldığı yol şu şekildeydi. Yer değiştirmesi ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafedir. Dolayısıyla bir de buradan 50 metre, toplamı 100 metre olacaktır. Doğru boyunca hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur denilmiş. Başlangıçta aracın hızı 8 metre bölü saniye iken daha sonra 0 yapmış. Ardından 2 saniye sonra eksi yönde 4 ile bir hız kazanmış. Ve daha sonra yavaşlayıp tekrar hızını 0 yapmış. O halde burada alan bize yer değiştirmeyi verecektir. Burada şuradaki ilk alanımız 2 çarpı 8 bölü 2 üçgen olduğu için 8 metre yol alırken veya yer değiştirirken, burada ise Eksi yönde 4 metre. Daha sonra ise eksi yönde tekrardan 4 metre şeklinde alınan yer değiştirmeleri görebiliriz. Buna göre hangileri doğrudur? 0-4 saniye arasında yaptığı yer değiştirmenin büyüklüğü 0'dır. Yanlış bir ifade. 0-2 saniye aralığında yavaşlamıştır. 0-2 saniye arasında hızı azaldığı için yavaşlamıştır. 2-6 saniyeler arasında eksi yönde yer değiştirme yapmıştır. 2 ve 6 saniye arasında hep negatif yönde gitmiştir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Dolayısıyla doğru yanıtımız 2 ve 3 olacak. Yani şu C şıkkını şöyle 2 ve 3 yaptığımız takdirde doğru yanıtı elde etmiş oluruz. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın hızının büyüklüğü 0t, t2t, 2t, 3t zaman aralıklarında sırasıyla v1, v2, v3'tür. Buna göre arasındaki ilişki acaba nedir denilmiş. Şimdi burada baktığımız zaman eğim hızı vereceği için ilk alan x bölü t, yani eğim olarak görebilirsiniz. X bölü t yazdık. Sonrakinde ise x'ten 3x'e yani 2x yol almış ama t zamanda. Dolayısıyla 2x bölü t. Burada ise eksi yönde x kadar gitmiş t zamanda. Bu hızlar arasındaki ilişkiye baktığımız zaman en büyük 2, 1 ve 3'ün büyüklüğü birbirlerine eşittir. 2 büyüktür, 1 ve 3 eşittir. Doğru yanıt A seçeneği olur. Şekildeki konumlardan sabit hızla harekete başlayan Efe ve Ece şekildeki belirtilen doğrusal yolları izleyerek aynı anda M noktasına ulaşmışlar. İkisi aynı anda M'ye ulaşmış. Buna göre acaba hangileri doğrudur? Ece Efe'den daha fazla yol almıştır. Evet, çünkü burası bir hipotenüs, burası bir dik kenar diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. Koşucuların süratleri eşit büyüklüktedir. Aynı zaman zarfı içerisinde Ece daha fazla yol gittiği için süratler eşit büyüklükte değildir. Ece daha hızlıdır. Koşucular Y hizasından aynı anda mı geçerler? Şimdi şöyle baktığımız zaman ikisi aynı anda M'ye ulaşıyor ise hiza anlamında hepsi şu hizaların hepsinden aynı anda geçmek durumunda olurlar. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. 1 ve 3 doğru seçeneğimizdir.